Ya sen Ali'nin numarayı bana bir acil gönder ya. Sizin haliniz, sizin haliniz. Ya kooperatifte bir işim var da.
Hoş geldiniz. Tamam, şöyle gişe işlemlerimizden bir sıra alalım. Şu alttaki gişe işlemleri. Evet, evet orada. Tamam.
Müşterimiz oldunuz. Biz de yüz seksen dördüncü yılınızı kutluyoruz. Size hediye armağan ediyoruz. Kabul ederseniz.
Sadece bugün bizim özel günümüz. yüz seksen dört P T T'nin.
Portföy hediye etmek istiyoruz. Kabul ederseniz bunu size hediye etmek istiyoruz. Yok geçmez, biz görürüz işte. Şöyle geçseniz verelim.
Bir fotoğraf alalım. Buradayız.
T T yüz seksen dört yaşında neler söylemek istersiniz?
yirmi üç Ekim bin sekiz yüz kırk tarihinde haberleşmenin sağlanması amacıyla kurulan Posta Nezaret adında kurulan kuruluşumuz bugün yüz seksen dördüncü yaşını kutluyor. Biz de bunun haklı gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bunu ülke genelinde tüm vatandaşlarımızla birlikte kutlama gayreti içerisindeyiz. Desteğiniz ve ilginiz için de size de ayrıca teşekkür ederiz. Sektörde e-ticaret alanında, lojistik alanında, posta kargo alanında, birden fazla alanda Türkiye'nin tüm noktalarında, en ücra noktalarında yaygın hizmet ağıyla e, faaliyetlerini sürdürmeye çalışıyor. Bu bağlamda da e, Türkiye'nin övünç kaynaklarından bir kurum olduğunu düşünüyorum kurumumuzun. Biz de bu ailenin bir parçası olduğumuz için son derece mutluyuz, gururluyuz. E, bu kapsamda yine e, yüz seksen dördüncü müşterimize bugün özel filatelik kurum şirketimizce hazırlanan filatelik ürünlerden bir tanesini de huzurunuzda takdim edeceğiz inşallah.